Arkadaşlar kusura bakmayın, benim de elim yanlışlıkla çarptı o yüzden. Çantam şurada asılıydı. Çantamı aldım buradan. Şimdi çocuklara götüreceğiz. Aa, gelmişler, görünüyor. Şeffaf ya.
Din don don.
Ya ne çalıyorsunuz? Görüyoruz ya.
Fark etmezsiniz diye. Neyse. Bakın. Sizin aile gerçekten biz burada bir 5-10 dakika bekliyoruz. Sesinizi duyuyoruz.
Eşim ne diyorsun?
İki yeğenimin de sesi bir garip geliyor <laughs> diye geldi yani. Neyse bir şey diyeceğim bir de canım.
Çocuğum hastalandı.
Canım bir şey diyebilir miyim bir de?
Tabii de.
Şey bizim köpek çantası sizde kalmıştı.
Dur bir bakayım bu katta. Galiba bu kattaydı. Bakmam çocuğum bir insanda. Şöyle bakacağım. <laughs> Oğlum, oğlum.
<laughs> Evet.
Oğlum su.
Evet bence de kuzenim.
Evet arkadaşlar, ufak bir gülme krizine girdik. Oğlum o kadar komik sesler çıkardı ki. Yani <laughs> kusura bakmayın. Şu an.
Ama çok komik çıkardı teyze.
Ay.
Hadi şöyle konuş.
Ay aslında.
Ha canım tamam bu bizim. Evet tamam bu bizim.
Ay canım bu ne acele bu.
Ben bir size girebilir miyim?
Abi! Bağırmayın. <coughs>
Ay nasıl konsantrasyon. Her neyse işte ya. Daha fazla giremem ben.
Ay ne kadar kalabalığız biz.
Harbi. Tamam ben aldım. Şöyle çıkalım.
Tamam.
Aa biz neden buraya geldik ya?
Hadi çıkalım.
Neyse çıktık çıktık.
Arkadaşlar benim kardeşim arabayı park ediyor. Birazcık zor yer buldular. O yüzden ilk biz geldik. Biraz zor onlar da gelecek. Biz şöyle girişe geçelim. Arkadaşlar burası özel bir yer olduğu için değişik şarkılar açıyorlar.
Oğlum sen de garip şarkılar söylemeye başlama artık ya. Neyse. Ay neredesiniz kız?
Buradayız, buradayız.
Kız geçip.
Bu arada arkadaşlar sesimiz yani çok kötü gelebilir. Şimdi bu videoyu bir durduruyoruz. Çünkü bu bizim ilk videomuz sayılır.
Aynen.
İlk uzun videomuz sayılır. Kuzenimle ilk uzun videom. Yanımızda da küçük kuzenimiz var. O yüzden o ses yapıyor.
Biraz garip videolar çekiyor. O yüzden arkadaşlar biraz doğaçlama yapmak zorunda kaldık.
Evet.
Yoksa oyunu biz kendimiz kurduk kafamızdan.
Evet.
Fakat yanımızda küçük kuzenimiz hiç söz dinlemediği için videolar dinliyor. O yüzden biz de doğaçlama yapmak <laughs> zorunda kaldık.
Evet. O yüzden o açtığında erkekler konuşuyormuş gibi oluyor ama emin olun biz gülerken siz de güleceksiniz. Çünkü o kadar komik şeyler var ki yani bu videoda.
O yüzden doğaçlama yapmak zorunda kaldık. Şimdiden kusura bakmayın.
<laughs> Ayağı görüyorsunuz.
Yani.
<laughs> Bu arada elimiz rahatsız ediyorsa çok özür dileriz.
Neyse. Bye bye.
Bye.
Nereye gidelim?
Ya bence ilk başta yemek, yani akşam olunca hatta yemek yiyelim ya. Daha aç değiliz.
Aynen bir AVM'yi gezeriz. Sonra da akşam ben size yemeğe götüreceğim.
Benim telefon almam gerekiyor.
Aa geçen kırılmıştı değil mi?
Evet. Ben o yüzden şu telefonu alacağım. Hangisini alsam, şunu mu alsam, şunu. Dur, şurada hangi uygulamalar diye var diye bakacağım.
Aa canım bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Aa.
Benim de iPad derken şey almam lazım.
Efendim.
Hayatım sen bir şunu tutar mısın bir tane? Tamam tabii ki de anneciğim. Sana bir tane. Biraz garip oldu evet neyse. Ya benim de şey almam lazım. Çekilir misin canım? Tabii ki. Oğlum hala şarkı söyleyip duruyorsun bak. Neyse. Ya benim de şunlardan almam lazım aslında ama. Sarı mı? Sarı mı şey mi?
Alsana kardeşim. Al.
Sarı mı şey mi bilemedim de. Ay bunu alacağım ya.
Tamam, bence de o daha çok yakışır.
Aslında bir şey diyeyim mi? Biz bir köpeği arabaya bırakalım aslında.
Tamam, bırakın.
Çünkü rahat durmuyorlar. Neyse.
Gerçekten ben de şu telefonu alacağım.
Evet arkadaşlar bıraktık.
Şurada şöyle bir. Şunları biz bir ödeyelim. Gel kardeşim. Ya çocuklar.
Hoş geldiniz.
Ya çocuklar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kusura bakmayın, bir işimiz vardı da konuşamadık.
Asla sorun değil. Anneciğim nerelere koydular seni?
Kızım üşüyeceksin bak.
Gel bir tanem, gel bir tanem. Ay garip garip yerlere koyduk seni.
<laughs>
Evet.
Ay, ben bir tane kızıma da şundan alacağım. Dur. Ay bir çekilir misiniz? Hı. Kızıma da şunu alacağım. Oğlum istemiyor daha. Ben bir şunları alabilir miyim? Tabii ki. Fiyatları bakın %50 indirime girdi. Bu 60 liraya indirime geldi. Yani bilgisayarlar %60 liraya.
%60 biraz ucuz değil mi?
Yok.
%60 indirim diyoruz biz ona yani. Daha doğrusu kaç TL hemen size söyleyebilirim. Tabii ki de.
40 lira. Evet, bizim burası özel bir yer. O yüzden çok ucuz.
Ya oğlum sessiz olur musun? Ya kusura bakmayın. Ay sorun değil. Siz 40 anladınız değil mi? Daha doğrusu anlamadık. Oğlum seslendirmiş sizi.
Ay ben 40 mı dedim? Pardon, 400 lira. Çok pardon, çok çok pardon.
Hayır pardon hayır hayır. Yok siz 40 demediniz. Oğlum arkadan 40 TL diye sizi taklit etmeye çalışmış. Neyse evet bu kaç TL'dir? 80.000 TL falan eder iPad. Tamam ben bunu alacağım.
Yalnız bu şeyler indirime girdi yani. Şöyle kurbağalı olanlar.
O yüzden onlar kaç TL diyor? 2000.
Evet, 2000 lira ediyor.
Ama siz kalemi de alırsanız 3000'e patlatırız.
<laughs>
Evet arkadaşlar, üzgünüz.
Telefonlar 7000 lira.
Telefonlar 7000 lira mı? Hemen al canım.
Tabii ki hemen alacağım. Şöyle hemen ödüyoruz.
Arkadaşlar biz aldık ama kargoyla daha ucuza geliyormuş. O yüzden biz kargoyla satın alma işlemi yaptık. Yani kargoyla gelecek. Şimdi elimizde değil. Ay, gidelim hadi. Arkadaşlar şöyle karar verdik. Şu an hiç yani çok rahat hareket